Yok et onu.
Ulan penta atardım ha. Caitlyn almasa. Aha. Oy. <laughs> Devam, devam olmaz gibi lan.
Şunu ben alayım. <laughs> Abi onu da alamadım.
Bunu ben aldım. Baba salmaz. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ama bugün jungle'da kayn oynuyoruz. Ama bayağıdır kayn almıyordum. Çünkü fazla oynanmıyordu. Fazla güçlü değildi. Ben de almıyordum o yüzden. Ama bakalım neler olacak. Birazdan göreceğiz. Bu, karşımızda Elise var. Elise matchup'ı. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone olmuyor. Yani eğer hoşunuza giderse abone olursanız, like atarsanız bayağı mutlu olurum. Çok sevinirim. Bak şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gel bakalım o zaman maça geçelim.
İki saat sonra ya. Yani bu, bu da olmaz yani. Kral. Al ya. Al.
Flash var mı onun?
Yok. Ne flash. Ne, ne bisküvi, hiçbir şey yok.
Çok güzel.
<laughs> Salak. Çok iyi ya. Nunu'ya bayılıyorum ya. Kral laf da dinliyor.
Anlaşıldı diyor. <laughs>
<laughs>
Anlaşıldı. Tamam.
Anlaşıldı. <laughs> Hizmete hazırız.
Anlaşıldı. Bunlar bize gelecek.
<laughs> Bu tam senin şey amına koyayım. <laughs> Te- Senin vereceğin tepki. Aa ne oluyor lan? Anlaşıldı. İki mid yapıyoruz.
<laughs>
O kim? Evelyn miydi lan o? Alice'miş.
Elis. Oğlum adam benim şeye geliyor aynen.
Aha.
Helal lan güzel.
Ağzına vurdum onu. Buna da devam.
Ben de koşuyorum oraya dikkat.
Şu an bir tık kaçamak oynayacağım.
Helal.
Çok güzel orası.
Çok iyi oldu.
Çok güzel orası.
Oğlum bak sen çok seviyorsun ya. Vallahi ben Riot'a atacağım seni banlasın.
Harbi. Abi yayın açıyorum. Böyle bir adam var. <laughs> Seviyor.
Yayın açmıyorum da.
Ya çok küfür olmasın diye bayağı kısmı kesiyorum.
Çok şey.
Full senin küfürlerinden dolayı.
Hmm, tamam. Anlaşıldı. <laughs>
<laughs> Aa, ben senin gelirini yükseltmiştim. yüzde iki yapmıştım. yüzde bire düşürdüm yine.
Ne ya?
Kanal gelirleri.
Ha.
yüzde bire düştü.
<laughs> Nerf yedik.
Nerf geldi hocam sana. Aa, W'sunu kullandı, koşuyor.
Tamam ama Leona da burada.
Bir şey olmaz ya.
<laughs>
Flash'im gelecek benim.
Tamam. Aldım.
Güzel.
Anlaşıldı.
Ben bu adamın jungle'ını darlayacağım biraz.
Tamam, Leona sana geliyor. Ben de sana geliyorum. Geliyorum.
Slowladım. <laughs>
<laughs> Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
<laughs>
Leon'un beklediği yere bak gariban.
Ya Leona, şu ultini ver artık. Herif ulti vermemek için var ya ikidir.
Ben bu adamın gagasında... Ha, görüyor lan burayı. Biliyormuş.
Lan güzel oynadı it oldu. Ben bunu kes keserim bu arada. Ha, devam et. Geleceğim ben. <laughs> Geleceğim ben sana.
Ben pushlayayım mı sen burayı?
Geliyorum, yoldayım. Y- Yoldayım ben. Sen oyna.
Sen Q at. Ha.
Bu arada oynarsa oynarım ben bunu. O kadar şey değilim, güçsüz değilim. Ha gel bot oynayalım. W var benim, ölmem ben full.
Ne lan?
Ha canları da yok lan.
Evet, evet, canları bir. Güzel.
Ha, salak seni. Salak şey seni.
La yampiri fakeledi lan beni.
<laughs> O yapıyor ya öyle. İçinde bir faker var onun ama.
Bak adamlar beraber midde farm oluyor var ya, şu an fena kavga ediyor.
<laughs>
Zed şu an sövmüştür Elise.
Değil mi? Birbirine sövüyorlar şu an. Fena sövüyorlar.
Ee, niye farmımı alıyorsun diye sövmüştür.
Yüzde yüz ya şu an. Ha, telefonu gerçekten attım yani.
<laughs> Ne oldu, kim attı lan?
Yani yatağın üstüne fırlattım. Uçtu. Hı, geldi.
Ne oldu sen telefonla beraber düştün sanki.
Elisa kaşar gibi oynuyor ya.
Öyle bir ses geldi ki mikrofondan. Ben sen de düştün sandım telefonla beraber.
Ne geldi? Ha. <laughs>
Ben bir şu jungle'a döneyim de sonra ejder'e falan gireceğim ya.
Aha.
Ultime birazdan ölecek bu çocuk ama.
Oo, bu adam yine benim jungle çalmış. Oo, bu adam öldü şimdi. Base atacağım diyordum ama görev değişti. Bu adamı keseceğim. Ah be, doja diyor. Flash'ı var mıdır ki acaba? Oğlum tanklarım aslında da bu adam gelmedi ya.
<laughs>
Güzel. Elise canıyla ödedi bedelini.
Tamam. Ne güzel.
Lan mavi mi alan bedelini canıyla öder ya. Klasik kuraldır bu. Bu ne?
Aa, kaçışa bak lan. Çakal.
Kaçırmam ki. O dönecek lan. Döndü mü?
Oo, yavşağa bak.
Oğlum biz adamlar niye orada beklemeniz mal gibi? <laughs>
Nereye gidiyor ya?
Eşek. <laughs>
Harbi.
Eşek diyor bir de bize.
<laughs> Eşek. Oynarız buraya. Abi dur la, ölme artık la. Ama kesemediler mi lan bot diye? Helal olsun.
Ne oluyor lan? Adam yanlışlıkla öldü adam. Aha.
Ben kule alıyorum.
Ulan o kadar yardım ediyoruz yine suçlu olduk ya.
Artık sadece acıları var.
Daha erken gelmedin diye laf atıyor.
Aa gel gel gel.
Geliyorum.
Daha erken gel. Elise'in ultisi neydi lan? Ha, örümcek mi olacak?
Girelim artık. Lan yanlışlıkla dojladı çocuk. Burası sıkıntı mı?
Burası fena sıkıntı.
Ultim yok benim çünkü bir şey yapamam. Rumble geldi ama şimdi olur. Tek attık lan neredeyse.
Buraya devam. Ne oldu lan?
Yine fena vurdum.
Oha. Zed tekledi lan beni. Oğlum Zed'in bu hasar ne böyle ya? Bu adam sıfır kill.
Eleman kaçmadı ya. Vay iyi kayıtladım ha. Canım aldı, ultim de yoktu. Elimden geldiğince kayıtladım orayı.
Onu bir tık level'da beni sıkıntıya sokacak ama.
Yok ya, level'da bayağı almışlar hatta. Savaşalım şuraya gel kes şunları. Draven var da Caitlyn de geliyor.
Hasarım da yüksek lan.
Aha! Hepsini tutattım.
Oğlum o Draven var ya bizi yok eder. Stun yedim ya.
Hocam vurdum bayağı hepsine. Birileri vurursa artık keseceğiz.
Vallahi ben girdim de. Başkası giremedi. Ben girdim kaldım.
O T P falan yeni geldi.
Oy. Kaderini değiştiren T P. Oyun bittikten sonra geldi. Lan keşke oyun bitmeden gelseydi.
Ba buraya <laughs> buraya yapabileceğim kadar şey yaptım ben.
Ben de öyle. Hop. Niye kule altında peki? <laughs> Elise yakın buralara. Zed de yakın ama.
Ben fena güçlüyüm ya. Oynarız. Görüş mörüş bir şey yoksa öldürürüz. Aa.
Aa.
<laughs> Adam geldiğine pişman olmuştur. Oğlum adam öyle bir yaklaştı ki oraya flash atacak sandım o adam.
Yok oldular. Aa devam devam devam.
Ben şey açayım mı buraya?
Ama Zed yok burada.
Alamet açayım gelin.
Elise var.
Elise de botlu oğlum, kimse yok. Oğlum keşke buraya gelseydiniz ya.
Ben kimse yok.
Alamet açsaydım. Nadir bana geliyor.
Geliyorum. Ben de Draven'a gidiyorum. Aa. Ben aldım bunun hırsımı.
Açıyorum alameti.
Dive bile atarız şu an.
Bende ulti yok ama tamam ben. Skill falan da fazla vur lan. Tamam neyse bunu da aldık kafi ya. Burası sıkıntı ha.
<laughs> Kaçış. R R R R R. Ananı. Kaçamadım. Sen kaçtın ya oradan. Güzel.
Ben keşke devam etmeseydin ya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya, güzel.
Hocam Caitlyn dikkat et ama ya canım.
Caitlyn biraz deli oynuyor ya. Ama en azından vuruyor çocuk. Diğerleri gibi base'de oynayacağına çocuk savaşıyor. Baksana oğlum, bu köpek gibi vuruyor çocuk. Bak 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 bak, oynayışa bak. Hayret bize insan verdi.
Hocam.
Güzel oynadı çocuk.
Ah be daha ne yapayım?
Nunu ölür orada ya Nunu.
Lan dört K tanklamışım. Var ya Ignite yemesem yaşardım o da. Ignite yüzünden öldüm. Hayvan gibi tankladım.
Ah lan. Sıkıntı yok. Onu kovalamaya değmez.
Buralarda savaşalım bence.
Aha gel.
Lan biraz önce, önce girdin ya.
Evet de. O çocuk görüyorsa sıkıntıya çıkardık. Kaçalım buradan. Skill tutacağız buradan. Çünkü hala gelmiyor Rumble.
Caitlyn base atmış.
Ucube Rumble.
Oynadık.
Ucube Rumble gelene kadar oyun bitti. Adam taptan gelemedi. Millet ta bottan bilmem neden geldi. Ucube Rumble. Fena kötü ya bu çocuk. Ya sadece kill köpekliğine geliyor ha. Topluyor. Buna ben nasıl sövmeyeyim? Nasıl sövmeyeyim ben buna mesela? Bak görüyor musun? O- Sokturdu beni içeri. Ondan sonra nasıl kaçıyor? Geliyorum. Yok et onu.
Ulan penta atardım ha. Caitlyn almasa. Aha. Oy. <laughs> Devam, devam olmaz gibi lan.
Şunu ben alayım. <laughs> Abi onu da alamadım.
Bunu ben aldım. Baba salmaz. Oğlum var ya tam pentalık pozisyonda. Caitlyn almasa. Fena yardım adamları ya.
Oğlum bitiriyorum lan.
<laughs> Benim K D A'ya bak.
<laughs> Kule!
Güzel. Of var, rakip şu an fena çıldırmıştır.
Bitti mi lan? Vallahi oyun bitti.
Ama benim mana yokmuş. Eşek Z.
Oğlum sen nasıl tankladın lan orayı o kadar?
<laughs> Eşek Z. <laughs> Eşekler yazıyordu bir de. Bir de eşekler yazıyordu bir de, kendisi eşek ya. Ezik herif.
Eşek.
Eşek. Arkadaşlar güzel bir Kayn maçı oldu. Düşündüğümden daha fazla kastık. kırk K vurmuşum lan. Yani Jungle Kayn'le bana yakın vurabilen yok. Fena vurduk. Hasarlar bu şekilde. Daha Zed'i falan bayağı çıldırttık. Daha güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.